Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan örnek L G S sorularının çözümlerine devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bir sinema salonunda gösterimde olan A ve B filmlerinin süreleri ve başlama saatleri verilmiştir. A filmi yetmiş dakika sürüyor, doksan dakika sürüyor, başlama saatleri de bunlar. Her filmin bitiminden on dakika sonra on dakika ara veriliyor. Aynı salonda aynı filmin gösterimi tekrar başlıyor. Sinema salonuna saat on altıda gelen Sedat ve Fatma filmi izlemek istiyor. Her iki filmin başlama saatleri aynı olduğunda salonlara girmek istediklerine göre en az kaç dakika beklemeleri gerekir? Şimdi saat dokuz kırkta, saat dokuz on. Bunların aynı anda salona girme durumlarına bir bakalım. Başlangıcı ilk başı bir bulalım. on dakika daha ekledim. Bekleme süre, arayla beraber. on dakika daha ekledim. yüz dakika eder. seksen dakika bir saat yirmi dakikaya yapar. yüz dakika bir saat kırk dakika yapar. dokuz kırka bir yirmi eklersem on bir olur saat. dokuz yirmiye bir kırk eklersem saat on bir olur. Demek ki bunlar on birden itibaren filmler aynı anda başlayacak şekilde devam edecek. Peki kaç saatte, kaç dakikada bunlar bir araya gelir? Bu da aslında bir ekok sorusu. Yani neyle neyin ekoku? seksen ile yüzün ekoku. seksen ile yüzün ekoku nedir? dört yüzdür. Yani dört yüzü ben altıya bölersem altı kere altı otuz altı kırk. altı saat kırk dakika yapar. on birde ilk gösterim oluyordu. Aynı anda başlayan gösterim oluyordu. altı kırkı eklediğim zaman on yedi kırk yapar. İşte bu ikilinin Sedat ve Fatma'nın aynı iki filmin başlama saatleri aynı olduğunda salona girecekleri zaman bu. Onlar kaçta gelmişlerdi? on altıda gelmişlerdi. Aradaki fark nedir? bir saat kırk dakikadır. Bu da altmış artı kırk, yüz dakika yapar. Bir nolu sorunun doğru cevabı C. Hemen iki nolu sorumuza bakalım. iki nolu soru bir üslü sayı sorusu. kırk ikiyi biz çarpanlarına ayırdığımızda altı çarpı yedi yapar. Bu durumda kırk iki üzeri dördü iki çarpı üç çarpı yedi üzeri dört yazdım. Bunu da iki üzeri dört, üç üzeri dört, yedi üzeri dört yazdım. Sağ tarafta iki üzeri eksi dört var. Bölü yedi üzeri eksi iki var. üç üzeri altı var. Bu durumda iki üzeri dört, iki üzeri eksi dört birbirini götürdü. üç üzeri elimizde ne kaldı? Elimizde ne kaldı? üç üzeri yedi üzeri dört, yedi üzeri eksi iki, yedi üzeri altı yapar. üç üzeri dört, üçün altıncı üssü üçün karesi yapar. Bu cevap var mı? yedi üzeri altı, üçün karesi var. iki nolu sorumuzun doğru cevabı D. üç nolu soruya bakıyoruz. Çok basit bir soru. Bunun çok daha zorlarını soruyor Milli Eğitim Bakanlığı. Kök on beş sayısı hangi ardışık iki sayı arasında? Dolayısıyla kök dokuz ile kök on altı arasında, yani üç ve dört arasında. üç nolu sorumuzun doğru cevabı C. dört nolu soruya bakıyoruz.
Şimdi dört nolu sorumuzda okul gezisiyle Luna Park'a giden kız ve erkek öğrencilerin sayıları daire grafiğinde, tercih edilen oyuncak türüne göre sayılar ise sütun grafiğinde verilmiş. Her öğrenci yalnızca bir oyuncak tercih ediyor. Kız öğrenci yüz elli dereceymiş. Buraya iki yüz on derece kalır. otuza bölersem burası beş K yapar. Burası yedi K yapar. İkisinin toplamı on iki K'dır. Sağ tarafa bakıyorum. Toplam öğrenci sayısını bulacağım. yüz altmış tane, seksen tane var. Bir de altmış tane var. Bu durumda ne yaptı? iki yüz yirmi, üç yüz yaptı. Hmm. on iki K'mız bizim, bizim bu durumda ne oldu? üç yüz oldu. Pekala, bu durumda K'mız üç yüz bölü on iki. Bana neyi soruyordu? Erkekler yedi K'yı soruyordu. Yani yedi çarpı üç yüz bölü on ikiyi soruyor. Burayı üçe böldüm. yüz oldu. üçe böldüm dört oldu. yirmi beş oldu. bir oldu. yirmi beş ile de yetmiş beş çarptım. yüz yetmiş beş oldu. dört nolu sorumuzun doğru cevabı C. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci soruda mavi ve kırmızı renkli özdeş kartlar A B C kutularına her kutudaki kart sayısı birbirine eşit olacak biçimde dağıtılıyor. Mavi ve kırmızı renkli. Her, e, her bir kutudaki kart sayısı birbirine eşit. Yani bunda x tane kart varsa x tane kart var, x tane kart var. Kutulardan kartlar ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. A kutusundan rastgele seçilen bir kartın kırmızı olma olasılığı bir. Ha, demek ki buradakilerin hepsi kırmızı. Yani burada ne var? X tane, şöyle yazalım. Şurası kırmızılar diyelim. Şurası ise maviler diyelim. O zaman burada X tane kırmızı var, mavi yok. B kutusundan rastgele seçilen bir kartın mavi olma olasılığı bir bölü dört. O zaman X tane kartım vardı. O zaman burası X bölü dört yapar. Burası da üç x bölü dört yapar. C kutusundan rastgele seçilen kartın kırmızı olma olasılığı sıfır. O zaman buradakilerin hepsi mavi demektir. Bu şekilde yaptım ben. A B C kutularının kartlarının tamamı boş bir torbaya atılıyor. Sonra bu torbadan rastgele seçilen kartın kırmızı olma olasılığı. Şimdi şuradaki hepsini topladım. Burası üç x etti. Buraları topladım. X ile üç x bölü dördü topladığım zaman yedi x bölü dört yapar. X bölü dört ile x'i topladığım zaman ise beş x bölü dört yapar. Kırmızı olma olasılığını soruyor. Yani yedi x bölü dört bölü üç x'i soruyor. Birinciyi aynen al, ikinciyi ters çevirip çarp. Gitti gitti. yedi bölü on iki. beş nolu sorumuzun doğru cevabı C. altı nolu soruya bakıyoruz. Bir özdeşlik sorusu, yani çok basit artık bunları e, Milli Eğitim Bakanlığı çok daha zorlarını soruyor.
Farkın karesi burası. Burayı açıyorum. Birincinin karesi yirmi beş x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı otuz, altmış x artı ikincinin karesi otuz altı. Bu neye eşit olacakmış? yirmi beş x kare artı ax artı b'ye eşit olacakmış. A bu durumda eksi altmış yapar. B'miz bizim otuz altı yapar. İkisini topladığım zaman eksi dört yapar. Altı nolu sorumuzun doğru cevabı B. yedi nolu soruya bakıyoruz. İstanbul'da bulunan Galata ve Kız Kulesi'nin tanıtım videosunu çekmek için drone kullanılıyor. Bu yerler ile E noktasında bulunan drone kareli zeminde aşağıdaki gibi modellenmiştir. E pekala, burayı gördük. Kareli zeminde E noktasından hareket eden drone önce eğimi bir bölü iki olan doğrusal yol boyunca izleyerek A B üzerindeki noktalardan birine, birinde bulunan Galata Kulesi'ne, şimdi bir bölü iki dediğine göre eğim ne demekti? Dikey bölü yatay. Dikey bölü yatay. Yani bir birim dikey gidecek, iki birim yatay. Biz şimdi buradan gitmeye çalışıyoruz. Yani iki yatay gidecek, bir dikey gidecek. iki yatay gidecek, bir dikey gidecek. iki yatay, bir dikey. iki yatay, bir dikey. iki yatay, bir dikey. Nereye gelmiş oldu? Şuraya gelmiş oldu. Daha sonra Kız Kulesi'nin bulunduğu noktaya ulaşıyor. Kız Kulesi'nin bulunduğu nokta belli ama yani şuraya ulaşacak, şuraya, şuraya ulaşacak. Burada da böyle çizdim ama asıl gidiş yönü nasıl? Şu şekilde. Buna göre Galata Kulesi'nden Kız Kulesi'ne giderken drone tarafından kullanılan doğrusal yolun eğimi. Yine eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Dikeyimize biz bakıyoruz. Burası üç birim. Yatayımıza biz bakıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz birim. üç bölü dokuzda bir bölü üç yapar. O zaman yedi nolu sorumuzun doğru cevabı A. sekiz nolu soruya bakalım. Aşağıdaki A B C üçgeni B C merkezli yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan eş daireler verilmiştir. Yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı. Pekala. A K'nın biz dokuz birim olduğunu görüyoruz. M R'nin üç birim olduğunu görüyoruz. B ve C merkezli eş daireler. Bunlar eş daire. Bu da güzel. Bu üçgende bunları vermiş. Bunun anlamı ne? B kenarı, A kenarı, yani en büyük C kenarı olacak. En büyük C kenarı olacak. Şöyle diyeyim. Şuraya bir R diyeyim. O zaman burası da R, burası da R, burası R. Burayı bilmiyorum. Buraya X diyeyim. Hmm, pekala. Şimdi B kenarına bakıyorum. B açısının karşısı. Yani şunu yazacağım. B, B kenarımız ne bizim? X artı R. A kenarına ben bakıyorum. üç artı iki R.
Sonra C kenarına ben bakıyorum. dokuz artı R. Bu durumda A C doğru parçasının santimetre cinsinden uzunluğun alabileceği en büyük doğal sayı. Aslında X'in alabileceği en büyük doğal sayıyı soruyor bana. Şimdi şurada şöyle bir durum var. X artı R küçük, dokuz artı R. R'ler birbirini götürdü. X dokuzdan ufak bir değer. Pekala. Bunu bulmuş olduk. Bir de elimizde şu ikisini kullanarak ne yapabiliyorum? üç artı iki R, dokuz artı R. üç bu tarafa geçti. altı bu tarafa geçti R. R'miz kaçtan ufak? altıdan ufak. Bir de şu ikisini kullanalım. Şunla şunu kullanalım. Ne oldu? X artı onu, onu kullandık. Bununla bunu kullanalım. X artı R üç artı iki R oldu. Yani x'imiz küçük üç artı R oldu. Şimdi şurası önemli. Ne diyor? Yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olan. Şimdi R küçük altı diyor muydu? Buradaki R'ye mecburen beş diyeceğim. Başka alternatifim yok. R'ye mecburen beş diyeceğim. Şurada x'in e, sanki sekiz olabileceği bir durum var. Bu elimizde kalsın. En sağ tarafa bakalım. Ben R'ye beş demiştim. Bu durumda x'imiz sekizden ufak olacak. Ha, artık x'imiz kaçtan ufak? yediden ufak. beş ile yediyi topladım on iki etti. sekiz nolu sorumuzun doğru cevabı B. dokuz nolu soruya bakıyoruz. Aşağıda uzunluğu otuz iki santimetre olan A L doğru parçası üzerinde dört tane üçgen verilmiş. Bu üçgenlerden A B C üçgeni eş G F E üçgeni. Şimdi A B C, G neresi? G F E. Şimdi şurada elli derece olduğuna göre burası da elli derece. A ile G eşit. B ile F eşit. Burası da yetmiş derece. Pekala. Buraya kaç derece kalır? altmış derece kalır. Buraya kaç derece kalır? altmış derece kalır. Aynı zamanda burası altmış derece, burası da altmış derece kalır. Burası da altmış derece yaptı. Elimizde olanlar bunlar. Pekala. Buna göre D C E üçgeni ile G K L üçgeni arasında, e burası ikizkenar üçgen. O zaman geriye kalan açılar altmış altmıştır. Burası da ondur. Hmm. Şimdi elimizde ne var? Şu eş üçgendi. Burası beş birimde. O zaman yetmiş derecenin karşısı da burası da beş. on, on beş, yirmi. Buraya kaç kaldı? otuz ikiden yirmiyi çıkarttım. on iki kaldı. Şimdi başlayalım. D C E açısı, D C E açısı, ya G K L açısına bütün açılar aynı zaten. Yani bunun yanlış olma ihtimali yok. D C E üçgeni benzerdir K G L üçgenine. Benzer zaten. Benzerlik var. Benzerlik oranı altı bölü beş. Zaten on iki bölü ondu. Bu da ne olacak zaten? altı bölü beş olacak.
üç tane C E, C E'ye bakıyorum on iki birim. beş tane G L'ye bakıyorum on birim. Bunlar birbirine eşit değil. dokuz nolu sorunun cevabı D. Sorumuza bakıyoruz. Kenar uzunlukları yirmi santim ve otuz santim olan dikdörtgen şeklinde bir karton var. Pekala yirmi otuz. Bir dik dairesel silindirin açılımı aşağıdaki gibi çizilmiştir. Dik dairesel silindirin yarıçap uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı. Silindirin hacmini soruyor. Şimdi şuraya bir R diyelim, R diyelim. Şurası silindirin H'si olsun, R olsun, R olsun. Ben bu durumda şöyle diyebilir miyim? dört R artı H eşittir yirmi santim. Elimde bu var. İkinci olarak şurası şuranın çevresi, yani ne yapar? iki pi r yapar. Pi'ye üç alın demişti. Bu durumda burası ne yapar? altı R yapar. altı R'mizin kaçtan ufak olması gerekiyor? otuzdan ufak olması gerekiyor. Bu durumda R'mizin beşten ufak olması gerekiyor. Bu durumda beşten ufaksa ben R yerine kaç yazabilirim? dört yazabilirim. üç, iki, bir yazabilirim. Pekala. R dört ise H değerlerini bulalım. Şuradaki eşitliği kullanacağım. dört kere dört on altı, H'ye dört olur. üç koyduğum zaman üç kere dört on iki, sekiz olur. iki kere dört sekiz, on iki olur. bir kere dört dört, on altı olur. Şimdi bana bunlardan hacmi en büyük olana. Şimdi şuraya R kare ve H'leri bir yazalım. Pi R kare olacağı için bir de üç olacak başta. İlk önce R kareleri yazıyorum. on altı, üç kere üç dokuz, iki kere iki dört, bir kere bir bir. Başa üç koydum, üç koydum, üç koydum, üç koydum. Bir de son tarafa dört, sekiz, on iki ve on altı koydum. Burası ne yapar? altmış dört çarpı üç yüz doksan iki yapar. Burası ne yapar? dokuz kere sekiz yetmiş iki çarpı üç iki yüz on altı yapar. Burası ne yapar? yüz kırk dört yapar. Burası ne yapar? kırk sekiz yapar. En büyük olan ne? Burası iki yüz on altı. on nolu sorunun doğru cevabı C. Kanala abone olmayı unutmayınız.